Şimdi arkadaşlar görsel olarak da hazırladım. Oyunu izlerken kafanız karışmasın diye. Şöyle bakayım. Şimdi bakın.
Ya nasıl oynanır mı yazdın sen?
Hunt nasıl oynanır?
Ya.
<laughs> Bir. Şimdi oyun nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? P U B G haritası gibi düşünün bunu. Bir Battle Royale alanı. Oyun oyuncuları bizi bir tane noktadan başlatacak. Bizim gibi bir sürü oyuncu haritanın farklı noktalarında başlayacaklar. Ve bizim e, e, hissimiz var. E tuşu. Osman o senin sorduğun oydu. E tuşuna baktı, bastığımız zaman karakterin hisleri çalışıyor.
Aha.
Etrafta mavi mavi ışıklar gözüküyor. Onlar da bu soru işaretleri, ipuçları. Bu ipuçlarına gidiyorsunuz. Ee, ben yokum ekranda ama olsun ya. Dur kendimi.
Of.
İpuçlarına gidiyorsunuz. İpuçları size e, aradığınız yaratığın nerede olmadığını söylüyor. Biz kelle avcısıyız bu arada. Bir yaratık arıyoruz. E, her ipucuna tıkladığımızda alan daralıyor. Mesela burada değil diyor. Bir daha ipucu buluyoruz. Burada değil diyor. Böyle böyle alan daralıyor her ipucu bulduğumuzda. E, ondan sonra en son aradığımız yaratığı buluyoruz. Onu kesmeye çalışıyoruz. Kesip içerisinden düşen ganimeti alıp en son adadan kaçmaya çalışıyoruz belli noktalardan. Tabii bunları yaparken zombilerin dışında diğer oyuncular Battle Royale arenası olduğu için ya biz onların ayağına çelme takıyoruz ya onlar bize çelme takıyor falan. Öylesine gergin bir ortam. Oyunun temel amacı bu.
Uf.
Anladın mı Tutmaç? Temel olayı.
Oğlum.
Şeyi basit ya.
Anladım. Kaçacağız. Kaçacağız. Sıkıntı yok.
<laughs> Satış.
Şarkı inşallah telifsizdir de bunu yayınlarda dinleriz lan.
<laughs>
Çok hoşuma gitti.
Evet, oyun müzik çok güzel bu arada ya.
Se- söylesene bir daha.
<laughs>
<laughs>
Vazgeçtim. <laughs> Vazgeçtim.
Çok iyi.
Evet, hadi bakayım. Evet, kim bu? Osman. Tamam. Başka birisini daha davet edelim. İyi, tutmacı başka birisine.
Başka birisi de.
<laughs> Başka.
Allah Allah.
Atla.
Yani böyle dışlanırdı yani, ben anlamadım.
<laughs> Evet, tutmacı davet edelim.
Et, et şimdi.
Tutmaç başka birisi.
Ne oldu? İkiniz aynısınız.
O zaman bu tipi nasıl değiştiriyoruz ya?
Yapacak bir şey yok. Ben süperim.
Vallahi bu tipimizi değiştirelim kardeşim ya.
Aa, hakikaten biz niye aynıyız?
Avcılar diyor.
Durururu.
Aa, tutmaç avcılara gel.
Hmm.
Avcılarda avcı tut diyor.
<chuckles>
Abi.
Ya biz direkt ben bildiğim bir ben bil ben bildiğim karakterle gireyim ya.
Ama orada hiç biz... Benim çağrı yok orada mesela.
Ben bununla antrenman yaptım. <laughs> Tamam. Hazır mıyız takım?
Sık.
Hadi bakayım. Hazır olan hazır desin.
Hazır.
Evet, oyunun bu müziği de güzel. Oyunun müzikleri güzel.
Değiş değiştiremiyoruz değil mi şimdi bunu?
Allah!
Bize Avrupa sunucusu sonra A B D Doğu tarafından oyun bulmaya çalışacak.
Hmm, tamam.
Bu arıyor mu şu an?
Suat her gün galiba bir avcı veriyor. Beleş almayı unutmayın diyor. Hmm, hı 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 hı.
Nereden alıyoruz? Lan.
Hoş, avcı tuttan herhalde. Avcılar diyor. Avcı tut. Avcılar. Avcı tut.
Ha, ücretsiz diyor. Solda var aynen. Jenny Hewitt. Ben de beleş şu an. Danilo Shulga'yı vermiş sana da.
Aa evet, bu ücretsiz. Aynen aynen. Dalino'yu deneriz ya.
Dururu.
Avcının yetenekleri ayrımı. Silahları farklı benim gördüğüm. Her birinin farklı silahı var.
Siz gidebildiniz mi? Daha dönüyor mu?
Aa, dönüyor.
Deniyor.
Ha, dönüyor değil mi? Ben de.
Silahların büyüklüğü hangi bölmede kullanabileceklerini belirler. Birinci bölmene büyük bir silah kuşanırsan ikinci bölmene sadece küçük bir silah kuşanabilirsin.
<clears throat>
Yani tabanca silah gibi işte ya. Hedefe yakın olduğunda diğer avcıları kontrol etmek için ruh bakışını kullan. Yakın herhangi biri varsa durum simgesi kırmızı renkte yanıp söner. Ya.
Ruh bakışı E herhalde değil mi?
Aynen.
Feature hisleri gibi. Witcher.
Tamam, ben size oyunda yönlendireceğim.
Witcher.
Tek tek tuşları da söyleyeceğim. Çok basit ya. Ya P U B G'ye çok benziyor şeyler zaten. Slotlar falan. Gece ne lan?
Abo. Oğlum gündüz başlasaydı ilk oyun ya.
<laughs> Ben hiç gece oynamadım. Fener mener bir şey yok mu arkadaşlar bu oyunda?
Arkadaşlar otuza gitmemiz lazım.
Yok mu Fener hakikaten?
Bir dakika.
Yok.
Aa fener. Aa ben yaktım lan.
Nasıl?
beş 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 beş.
beş. Yer belli
Tamam.
Bende
ediyor mu peki bu
Ya
yok lan
Fener?
ilk ilk oyundan bu olmadı arkadaşlar.
beş. Oğlum beşe basıyorum açılmıyor bende.
Yalnız be, bizde de yok. Sadece bir kişide mi oluyor?
<laughs> Yo var sende.
Kapatsana bir sen.
Var.
Bende var mı? Aa var var açıldı.
Var var sizde var
Oğlum
Osman?
takım.
basıyorum açılmıyor. beş, beşe basıyorum.
Şimdi takım bak biz haritanın
Var var Osman.
Lan var da açılmıyor. beş de var artı açılmıyor ama. Şey.
Bas bir daha.
ya bu, bu bizim karaktere özel olabilir tutma. <laughs> Ama
Hayır ya.
beşte görünüyor bende fener ama açılmıyor.
aa, açılıyor. Sen kapatsana tutmaç bir.
Bas. Kapattım.
Kapat be.
Ya
Bak var
Bekle.
açık işte Osman.
sende de işte var işte. Osman var.
Az.
Ya.
Oğlum bende fener yok.
Şimdi bas.
Görünmüyor, fener yok. Aydınlık değil etraf.
Hmm.
Son. Bilemedim.
Tamam.
Açılmıyor.
Lan bizde açılıyor gösteriyor Osman. Şu an sen mesela önünde ışık yok mu şu an senin?
Yok yok.
Aa bizde gösteriyor.
Allah Allah.
Bug'a mı girdin acaba?
Bug oldu o zaman.
Map aç kapa, tap map bir iki beş bir şey.
Yaptım, hepsini yaptım.
Aa, map, map toplam açılıyor. Hmm.
Neyse ben sizin ışığınızdan faydalanırım, yapacak bir şey yok.
Ben oyunun sesini çok kısmışım ya.
Tamam.
Azıcık açayım bir saniye.
Tamam. Şimdi arkadaşlar bak ipucu bulacağız. Harita epey büyük lan. Eğitimde bu kadar değildi ya.
<clears throat>
Şimdi hislerimize bakalım. Bak şu tarafta ipucu var kardeşim, gel. Beni takip edin takım.
Geliyor.
Neresi orası?
Beni takip edin.
Aynen.
Şu tarafta ipucu var.
Şu an
Tutmaç olay şu, tekrar hatırlatayım. Biz kelle avcısıyız. Bir yaratığı öldürüp ganimet alıp kaçacağız ya. O ne lan?
tamam. O ne lan?
Ne lan o?
Zombi.
O ne lan?
Lan o ne?
İpuçlarını
Ses,
O ileride.
bularaktan yaratığın nerede olduğunu bulmaya çalışıyoruz şu an.
Sağda. Biri size geliyor. Dibinde lan.
sesi çok açmışım lan.
Aha! <laughs>
Ben sesi çok açmışım.
Vurdum.
Bir dakika.
Lan ses bana da biraz fazla.
Vurdum.
<laughs>
Allah Allah.
Ses, ses biraz fazla gibi arkadaşlar.
Evet evet. Benim de kısmam lazım.
Size çok geliyor mu savaş? Şey, ses savaş diyorum.
Ee, kısayım ben.
Ne lan bir şey var burada.
Ses fazla mı? Ses çok mu?
Fener aldım.
Bir dakika, bir saniye.
Helalsin.
Ya gece hiç olmadı ya.
Kendini gündüze mi ayarlamıştın?
Yok ben gece oynamadım hiç.
Fener var burada.
<laughs>
<laughs>
Şöyle ana sesi kısalım şöyle, hadi bakayım.
Osman.
Hadi bakayım yetmiş beşe çek.
Evet, çıkmaz sokak.
Abi, kapı burada çünkü. <laughs>
Gel takım. Gel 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 gel. Orada bir şey yok ki.
Mer mermi var sadece.
Sağlık var.
Ha, lootlar var. Bak bunu alıp şey atabiliyoruz. Takım gel. Hem ışık verir bize. Gelin. Aynen ilk ipucumuz burada ya.
Oo. Osman? Molotof nasıl attın ya?
Yaratık var. Yara... Feneri attım. Patladı.
Güzel güzel, gel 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 gel.
Bakın sudan haldır huldur gidiyorsunuz. Yaratık vardı burada.
Yo yo bir şey yapamaz. Gel kardeşim, bana güven. Bak kargalar karga.
Allah.
Zombi var.
<laughs> Karga.
Ya arkadaş.
Kargalara dikkat takım. Ses veriyor bu diğer oyunculara. Aha burada. Şuraya bir atayım, ışık versin şu ya.
Yanıyor.
Tamam, ilk ipucu burada.
Ha. Evet, bu da bir şey gösteriyor.
Soldan. Solda solda gel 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 gel.
Solda mı?
Kırmızıya dönerse diyor avcı vardı diyor yakında.
Masmavi abi, masmavi.
Aynen. Araştır Osman. Araştır kardeşim.
Araştırıyorum.
Araştır. Haritada şimdi aradığımız şeyin nerede olmadığını söyleyecek. Oy tamam.
Araştırdım.
Ne oldu şimdi?
Tamam. Şimdi aradığımız yaratık, aradığımız yaratık bu kahverengi yerlerde değil.
Ha, alan küçüldü.
Şey gri yerlerde değil. Ya hepsi gri.
Anladım.
Anladınız.
Olduğumuz yerde değil o zaman.
Koyu gri.
Biz olduğumuz yerden çıkmam.
Atla.
Allah.
Ya.
Zaten.
Tamam, dümdüz şuraya doğru. Takım gel, gel benimle.
Siz hangisi sessizsiniz? Hangisi sensin? Hangisi öteki
Ben
Şu
sen?
kadın olamıyorum.
öndeki öndeki Suat.
Ya Subaş'la aynıyız biz ya.
Biz aynıyız ya.
Aynısınız işte.
Neyse onu bir değiştiririz.
Bu ne lan?
Oo.
Aa, infaz edilmiş.
Yalnız takım bak çat çut sıkmayın yani. Sessizlik önemli oyunda. <laughs>
Şey var burada.
Tamam. İpucu aramaya devam. Gel takım şöyle.
Şu alandan bir çıkalım.
Aa burada sağlık var. Sağlığınız gittiyse.
Zaten sağlıklısın diyor. Geçtim.
Allah, bu ne lan?
Bak tabancanın tabancanın susturuculu silah şey özelliği var.
Ne, o ne? <laughs>
Tabanca kullanabilirsiniz.
O ne la? Allah!
Tamam.
Şey çıktı. Bu ne lan?
Bu ne oğlum? Bu nasıl yaratık?
Nerede? Yaratık mı çıktı? Geli geliyorum yardıma.
Ölmüyor bu.
Mermi yemiyor bu. Ateş mi atacağız buna?
Allah.
Aa, öldü.
Aha öldü.
Tamam. Gel takım.
Şu patlıyor mu? Bir dakika bir şey deneyeceğim.
Lootlanmıyor.
Patlıyormuş.
Bir tane zombi var, bekle.
<laughs> Küçük tabanca susturucu gibi değil mi?
Tamam. Aynen öyle. Tabancayı kullanın o yüzden ya.
Kırmızı varil var. Yerlerde şeylerde o evlerin orada patlıyor, haberiniz olsun.
Tamam. Gel. İpucu burada. Bir sonraki burada.
Aynen, ipucu burada. Allah!
Geldi, o ne lan?
Lan!
Ne? <laughs>
Lan! Osman çık Osman!
bu, bu, bunu ilk defa gördüm.
Bu mermi yiyor mu ya?
Sudan çıkmıyor herhalde ya.
Allah Allah.
Öldük.
Canım mı gitti Osman?
<clears throat> Isırdı oğlum, geldi. Bacağımı kopardı.
Can, can kaçla basıyordu?
Tamam. sekiz şırınga, şey yedi şırınga, dörtte sağlık kiti var.
Tamam, kit bastım.
İlk yardım çantası. Gel bakayım.
Aynen. Kit bastım ben.
sekiz.
Tamam, ipucu burada.
<clears throat> Şey oldu lan. Ne yapıyorsun lan?
Oy, feneri burada kapatabiliriz.
<laughs>
O Osman!
Ben yapmadım. Tutmaç, tutmaç öğre, oyunu öğreniyor.
Ben attım ben. Ama biraz yanlış oldu ya.
Suat yanıyor.
Tak,
<laughs>
<laughs>
şimdi takım arkadaşına hasar verebiliyor musun?
ee,
Denemek lazımdı.
Sağda bir şey var, bekle.
şey feneri söndürdüm.
Sağda sağa dikkat.
Feneri söndürdüm. Burası ışık zaten.
Sağa dikkat. Sağda yaratık var. Bu tarafta. Mouse orta tuş işaret atıyor.
Tamam.
Aa evet.
Burada. Gelin bu taraf.
O ne lan? Allah can gitti azıcık.
Tamam. Aa bizim canımız kalıcı indi bu arada. Hayır, o artıyor.
Attı geliyor.
Hmm. İçeride mi?
Nerede bu? Solda solda.
Hala ileride. Gel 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 bu tarafta.
Bakın biz böyle gidiyoruz da buralar tehlikeli olabilir.
Olabilir.
Aynen. Arkada doğdu. Ayağa kalktı, geliyor.
Gel gel buraya gel o zaman.
Şurada.
Tamam.
Adam burada da bir şey var.
Tamam. Bunlar basit basit zombiler
Tamam öldü.
Öldü.
kardeşim ya.
Allah.
Atladı.
Sen mi attın o zaman?
Tamam.
Yok aynen, ben bir şey atmadım. <laughs>
Aa bu taraf. Gel gel, ipucu burada.
Ee,
Aha da burası. Araştırıyorum. Koru beni takım. Koru beni.
Araştır baba.
Araştır.
Oy, e, harita bitti.
Ee, küçüldü bayağı. Şu tarafa gideceğiz. yüz beşe doğru.
Ötekilerin de araştırdığı ipuçları acaba şey mi oluyor?
Tutmaç gelsene. Bu ne? Bu ne?
Sen neredesin?
Hmm, ne o? Ana! Ya! <laughs> Ya! O neydi ya?
<laughs> Tuzak tuzak. Canın ne kadar gitti?
Ha, du kanamayı durdurmak için F'e basılı tut diyor ya. Üçte bir gitti.
<laughs>
Ya resmen kandırıldık.
Şimdi ben... E... <laughs>
Takım iki yüz yirmi beşte adamlar var.
Uy ses geldi harbiden.
Aa aynen silah sesi geliyor.
Ne taraftan geliyor lan ses?
Bir dakika, şu an bir saniye duralım. Oyunun sesini tekrar açayım mı arkadaşlar? Çok mu kısıldı? yüzde yüz yapabiliriz geri.
<clears throat>
Şu an iyi mi? Tamam. Devam.
Yaratık var şurada, dikkat.
Tamam.
Şimdi o
Şimdi takım bakıyorum.
susturucuyla vuralım o zaman bunu.
Aynen baktığımız yön. Devam.
Aa tek, tek yedi bu. Sağdan geliyor silah sesleri.
Aynen iki yüz kırk tarafından.
Peki ne diyorsunuz?
iki yüz yirmi falan.
Bunlara bir arkalayalım mı takım?
Bence fight yapalım aynen. O kadar P U B G oynadık. Şimdi aim'imiz iyi olması lazım.
<laughs> O zaman ışıkları söndürerek gidelim. Işıkları ben...
Döndürelim aynen aynen.
Tamam.
Abi suya girme
Aa soldan
Aa burada burada
bırak.
geliyor.
burada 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 Osman burada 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 burada.
Şuradan geliyor. Bu taraftan geliyor.
Gel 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 gel.
Aynen aynen. Ama nereden geçeceğiz? Aa bak suya giriyorum gene.
Çabuk git.
Takım biz sessiz gittiğimizi mi sanıyoruz acaba?
Bilmiyorum ki <laughs> sen. Böyle mi gideceğiz?
Abi onlar savaşıyor her türlü bizden daha ses.
Aynen duymaz duymaz.
Aynen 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 bizi duymazlar.
Allahu Ekber geç geç zıpla zıpla zıpla.
Yaratık var.
Oh! <laughs> Ağzına tükürdüm seni. Gel bakayım. Tamam.
Burada ne var?
Bir şırınga basacağım ben ya.
Aa mermi vardır.
Karşıya geç, karşıya geç.
Şırınga basacağım.
Bas bas.
Tamam pus bekle yavaş.
Aa, şimdi yavaş.
Aynen buradan sonra ağır tempolu takım. Ağır tempolu.
Haritanın neresine geldik? Tamam iyi yerindeyiz.
Hem aynen hem amacımızdayız hem adamlar.
Abi şey var. Dikkat.
Onlar onlar bağırıyorlar, bizim burada olduğumuzu haber veriyorlar bak.
Yaratık var.
Aynen soldan gidebiliriz.
Burada sağlık var. Sağlığa olan varsa.
Biz alabiliriz. Ha varmış varmış. Tamam. Aa balyoz.
Ne ya?
Ya bu balyoz şeyde iyi bak. Zombi kesmede iyi takım ama şu an adam avlayacağız. Balyoza gerek yok.
Evet.
Ee, ipucuya gidebiliriz istiyorsanız. İpucu solda gösteriyor.
Köpek şu an haber ediyor bu arada bizim yerimizi.
Aynen.
İpucu solda gösteriyor. İp- Gidelim mi?
Tamam.
Ha buradan geçiliyor.
Ha, tepeden mi?
Oğlum haldır huldur gidiyoruz. Bu nasıl bir gidiş?
Çok
İpucu bu da.
Bu ne?
sessiziz şu an.
Burası mı?
Aynen tutmaç. Araştır orayı.
Nasıl yapılıyor? Geldim F'ye bas.
Gideceksin yanına. Hayır orası değil, orası değil. Şunun yan tarafında gel. Aha burası. Gel F'ye bas. Hem öğrenmiş olursun. Buna F'ye basacaksın.
Aa aynen güzel.
A!
Ne oldu?
Birim var Osman.
Tuzak mı varmış?
Aşağı düştüm.
Aha takım.
Ee, aa, boss'un yeri belli oldu.
Boss'un yeri belli oldu burası. Gel.
Şimdi biz bunu öldürüp kaçacağız öyle mi?
Ben kendimi <chuckles>
Peki bu adamlar boss'la savaşıyor olmasınlar?
Olabilir, bir saattir onun savaşı olabilir.
Olabilir.
Şimdi biz bunu öldürüp kaçacağız mı direkt? Başka bir şey yok.
Aynen, bunu öldürüp kaçacağız.
Tamam, kaçmak zaten.
Öldürdükten sonra şey yapacağız. Eee,
Ganimeti
Loot.
ritüel yapıp
alacağız.
Hmm, öyle kaç.
ganimetini alacağız.
Aa evet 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 evet. Ufak bir savunma.
Aa, boss'la savaşıyorlar.
Takım sessiz burada. Burada.
A!
Eyvah, yerimiz belli oldu.
O ne lan?
Bu, bu boss mu?
A, boss şu lan.
Abi. Bu mu boss?
Bu boss olabilir bu arada.
Evet, haritada bu gösteriyor. Selamünaleyküm. Sıkacağız mı?
Bu ne? Şu ne lan?
Direkt direkt ateşle yaksak mı?
Takım yerde solucan gibi bir şey var.
Haşhaşi defnediliyor diyor.
Defnediliyor derken. Aa, başka biri sıkıyor.
Biri var burada. Takım biri var.
Arkadan arkadan başkası sıkıyor.
Takım biri var burada.
Arkalayalım. Gel gel gel.
Bekleyin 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 bekleyin. Arkalı aynen, koş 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 koş
Soldan arkalarız.
Eve gel, eve gel, eve gel.
koş.
Soldan arkalarız, soldan.
Geldim. Bunları arkalayalım takım. Ya <laughs> şangır şungur takım.
Ya nasıl geliyorsunuz? Şangır şungur.
<laughs> O kim o? O kim o?
Sessiz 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 sessiz.
Sessiz şu an. Suat niye senden ses çıkıyor?
Ya çıkar şu ayağındaki taşı at.
Sen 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 bak. Ya, ya tutmaz kendi yerdeki şey camlara basıp basıp bana bakıyor.
Aa!
Bak şunlar şuna.
Cam mıydı o?
Lan!
Osman sen de basıyorsun.
Şunlara bas.
Camlara basma.
<laughs>
Lan bunun çıkışı nere?
Ya kaybolduk evde ya. Lan sen, sen çıkalım şuradan ya.
Oo.
Abi geldiğimiz yerden geri çıktık ya.
Atladım ben buradan. Gel gel, çıktım ben buradan gel. Ha.
Geldim geldim.
Evin arkasına geçtim.
Aa, yaratığın önüne çıktım.
Aha buraya gel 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 bu taraf bu taraf adam burada, gel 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 gel.
Nerede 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 geldim geldim. Osman gel Osman.
Arkalıyorum ben, arkalıyorum. Siz oradan gidin.
Buradayız buradayız. Ha tamam.
Çatışıyor adam gel.
Suat, Suat arkandayım. Molotov sekiz miydi? Direkt Molotov atabilirim.
Lan girişi nere buranın?
A! Lan vurdu beni vurdu.
Gel gel Suat buldum. Gel gel burada burada adam burada.
Tutmaç zombi saldırıyor bana.
Gel burada. Zombi bakıyor adam var.
Tutmaç zombiler ölüyor tutmaç.
Aa adam adam da önünde Suat.
Ya ah. Bizi zombiler öldürdü ya.
Osman öldün mü?
Yok.
Ben şu
A! Bu ne lan?
<laughs> O zaman o bizim öldüreceğimiz bak.
Kanka. Ölüyorum.
Osman bana gel Osman. Adam mı var yanında?
Lan nereden çıkıyorum?
Geldim Osman. Arkama geç.
Nasıl değiştiriyoruz?
<laughs>
Nasıl değiştiriyoruz izlediğimiz kişiyi?
Allah.
A, o!
Ne oldu lan? Nasıl gittin Osman?
Kim tek yedi ya? Adam mı vurdu seni?
Ha, F sekiz F dokuz diyor.
Tek yedim.
Katille mesafe on sekiz diyor.
Osman
Oy, Osman'ı görüyor adam. O cesedini görüyor Osman'ın adam.
kaldıramıyoruz mu ya?
Yok, kaldırma diye bir şey yok herhalde ya. O tepe
Allah Allah.
Yukarıda.
tepe tepe tepe. Hadi tutmaç alırsın, tutma. Oy!
Of, helal.
Can nasıl basılıyordu? beş miydi?
dört, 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 dört.
yedi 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 dört dört de olur, yedi de olur.
Ya her tuşa bastım.
Sol tık, sol tık.
Adam geldi.
Üç. Tutmaç bana tutmaç. İçeri kaçtı.
Üstte de var.
Lan şunu kapattı. Işık yanıyor.
Aa, tamam tamam, bu bizim çaylaklığımıza geldi. Gece modundan kaybettik. <laughs>
Evet, evet, evet.
Tamam, menüye dönelim. Evet.
Adam.
Adamın silahının dürbünü var abi bir de bizim dürbün yok silah.
Dürbün ekleme falan filan varsa ekleyelim ya.
Aa, o değil de adamın aynen aynen şimdi anladım.
Tamam ama oyunu anladınız herhalde. Yani camlara basıp basıp suya da o yandakini çıkar demezsiniz herhalde.
Kafa
<laughs>
ya aynen taşa basıyormuşuz sürekli.
Ya ya yürüyor tamam mı? Önünde bardaklar mı camlar var, şangur şungur ediyor, dönüp dönüp senin ayağındakini diyor.
Ama ses arkadan geliyor sürekli.
Evet aynen arkadan geliyor. Ben de arkadan bakıyorum, arkada sen varsın.
<laughs> Evet.
Ben ne oldu?
Abi gel, siz gene oyuncuyu öldürdünüz.
Şunu buraya geç dedik.
Biz gittik yapay zekayı öldük.
Birkaç kere.
Bot şey zombiyi öldüm ya.
Hadi ya.
Beni köşeye kıstırdı zombiler. <laughs>